Bakın arkadaşlar, domateslerimizin dallarını görüyorsunuz. Ve bu dalların arasından çıkan koltuk alma işlemini yapıyoruz. Bunu muhakkak yapıyoruz çünkü yoksa domatesimiz boyuna vermez. Hatta ürün vermekte de sıkıntı yaşar. Bu alttaki dallarını da alıyoruz. Şöyle. Bakın şöyle iki tane daha göstereyim. Şimdi şu iki dalın arasından bunu kırdık. Koltuk alma işlemi, yani böyle budama işlemini akşam serininde ya da sabah erkenden yapmalıyız. Çünkü öğlen sıcağında yapılmaz. Yaptığınız zaman domatesinizin bu gövdesinin kökünün sallanmasına neden olur. Domatesiniz ölür.